Yeniçağ T V izleyicileri merhaba. Ekonomideki hareketliliği, enflasyonu, doların erimesini, e, toplumun tepkisini Yeni Akit yazarı e, Sayın Abdurrahman Dilipak ile konuşacağız. Dilipak uzun süredir köşesinde ekonomi eleştirileri ve uyarıları yapıyor. Sayın Abdurrahman Dilipak hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. <clears throat>
E, milletin zararı oldu bu dolaydan, e, dolardan dolayı e, Çin modeline geçileceği söylendi. Böyle bir hazırlık oldu ve e, dolara yatırım yapanlar e, on sekiz T L'den aşağı düşmeye başlayınca dolar e, bir gecede paraları eridi. Bunun içinde e, kefen parasını e, ya da ev parasını hani enflasyona karşı korumak için e, dolara çevirmiş insanlar da vardı. E, bu duruma ne ad verebiliriz Sayın Dilipak sizce?
Şimdi hırsızın kimin evine girdiği çok önemli değil. Yani zenginin de evine girse hırsız, hırsızlıktır. Fakirin evine de girse, yani onun kefen parası mı, araba parası mı olduğu önemli değil. Burada e, haksızlık kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun, mazlumdan yana zalime karşı olmak gerekiyor. Hak ölçüsünü sabit kurarsak bundan herkes kazançlı çıkar. Para da burada çok önemli bir e, parametre. E, malın da, hizmetin de, emeğin de karşılığı olan bir değerden söz ediyoruz.
Evet.
Onun üzerindeki rakamlar sabit duruyor. Ama o kağıdı alıp ben onu pirince ya da herhangi bir şeye değiştirmeye kalktığımda dün iki tane alırken bugün bir tane alabiliyorum eğer yüzde elli enflasyon gerçekleşmişse. Peki bu değeri kim çaldı? Kim çalarsa çalsın. Beni ilgilendirmiyor. Burada bir hırsızlık var. Ha, o zaman kim çaldı? Çünkü hakkımı kimden arayacağım? Burada kendisine paranın değerini emanet edilen bir yönetim var. E, yönetim de bir takım manipülasyonlara maruz kalabilir. O zaman bizim zincirleme, müştereken ve müteselsilen bir iz sürerek haksızlığın kaynağına gitmemiz gerekiyor. Önce bir defa sistem yanlış kurulmuş. Bütün dünyadaki convertible paralar dolara bağlıdır. Yani dolar bir şekilde etkileniyor ise bir durumdan o bütün dünyadaki para sistemini de etkiliyor. Çünkü nirengi noktası o. Bretton Woods denilen daha önce İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşturulan altına dayalı politika, para politikası bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Vietnam bozgunundan sonra yeniden tanımlandı ve Amerikan devleti tanrısına güvenerek bu borcun kefili oldu. Amerika dünyaya kağıt veriyor ve karşılığında gerçek değer arıyor, alıyor.
Bunun bir diğer
Özür dilerim, bu noktada araya girebilir miyim? Bu e, tanrısına güvenerek dediniz Amerika için verdiğiniz bu örnekte. Bu e, Tayyip Erdoğan'ın e, onların doları varsa bizim Allah'ımız var gibi bir cümleye mi işaret?
Onda de doların üzerinde yazıyor, Trust God diye yazar.
Hı hı.
Yani daha önce altına güveniyorlardı. L harfi düşünce e, tanrısına güvendi. E, ve bizim de bunu kabul etmemizi istiyor. Burada aslında uluslararası bir hukuksuzluğun, çünkü e, bu bin dokuz yüz yetmiş bire kadar bir şekilde ki altmış sekiz olayları Fransa'da patlamasının sebebi De Gaulle'ün Amerikan dolarlarını gönderip karşılığında altını istemesiyle başlamıştı. Arkasından da Bretton Woods yeniden bu parayı rezerv para olarak tanımladı. E, ve biz buna ses çıkartmadık ve kimse bu sistemi tartışmıyor, konuşmuyor. Asıl problem burada. İkincisi, bütün dünyadaki convertible paraların, convertible yani geçerli olmayan paralar zaten dolara endeksli. Onunla birlikte yani Kuveyt dinarıymış, ne bileyim Birleşik Arap Emirliği, Suudi Arabistan parasıymış. Onlar e, otomatik olarak yükselir ve düşerler. Onların bir para politikası değer e, üzerinden faiz politikası, politika faizi falan yok. Peki e, paranın değerini kim belirliyor? Faizi kim belirliyor? Bunları kimse konuşmuyor. Libor belirliyor. Libor dünyadaki büyük bankalardan bir grup her sabah. Onlar da böyle yapacaksınız demiyorlar. Çok nazikler. E, diyorlar ki biz şu parayı şu fiyattan satıyoruz, şu fiyattan alıyoruz diyor. İşte hani serbest piyasa var ya.
Evet.
Bir de diyor ki şu parayı bana getirirsen şu faizi veririm. Bu parayı benden istersen de sana bu faizle veririm diyor. Adam kendi dükkanındaki fiyatı söylüyor. Ve dünyadaki para değeri buna göre şekilleniyor. Hükümetlerin politika faizleri daha çok içerideki teşvik ya da o, o Libor artı eksi aralığında hareket edebilir. Bakın onlar kimseye biz müdahale etmiyoruz diyorlar. Hükümet Merkez Bankası'na müdahale, bir defa kimse hiçbir şeye müdahale etmesin ama e, herkes bilir ki kartelleşme çok büyük bir risktir aslında. Belli gruplar belli mal e, ve hizmetin tekelini elinde bulunduruyorsa kartelleşme <coughs> suçtur.
Evet.
Ama e, bakıyorsunuz e, burada kartel var. Hem e, F E D kartel, F E D parayı üretiyor ama paranın değerini Libor belirliyor. İkinci, yani paylaşmışlar yin yang şeklinde.
Hı hı.
Yarısı orada, yarısı burada. Yani Avrupa, Amerika kanadı dünya para politikasını kendileri aralarında paslaşarak belirliyorlar. Bizim gibi ülkeler Burada ya convertible olmayacaksınız, paranız, yani biz işte kamil devlet değiliz diyeceksiniz. Uluslararası sistem içerisinde biz dalgalanırız. Eğer ben kendi adıma varım diyorsanız bunu tek başına ulus devletlerin başarması mümkün değil. Uluslararası bir güç merkezi haline gelmeniz gerekiyor. Yani İslam Konferansı var, e, ne bileyim e, Arap Birliği var, Afrika Birliği var, e, ne bileyim Ortodoks Birlik var, e, Osmanlı Milletler Topluluğu var, D sekiz diyorsunuz, Karadeniz Ekonomik İşbirliği. Bir güç merkezi tem, e, oluşturmanız gerekir ki bunlara karşı çıkabilirsiniz.
Hı hı.
Yoksa o zaman siz ben faizi düşürüyorum dedin mi, eğer sen öyle diyorsan o da öyle diyor. O zaman da bakın birileri birileriyle kavga ederken benim cebimdeki para eriyor. Devlet e, parası biterse para basıyor. Bastığı zaman verginin dışında benim cebimdeki paranın değerini alıyor.
Evet.
E, ondan sonra da faiz üzerinden bakın din de tartışma konusu yapılıyor. Ekonomi de tartışma konusu yapılıyor. Kanaat sahibi insanlar ama bilgi sahibi değiller. Sistemin nasıl işlediğini bilemiyoruz. Her şeyi tartışma konusu yapıyoruz. Bir ideolojik model de oluşturan, yani kapitalist ülkelerin modeli var. Yani bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler, ölen ölsün, kalan sağlar bizimdir. Ya da sosyal kapitalizmi Çin uyguluyor.
Hı hı.
Ki Amerika artık bize Çin modelini öneriyor. Kendisi demokrasisini birinci sınıf demokrasi, bizimkini Çin malı demokrasi. <laughs> Yani böyle bir işte otoriter, ben diyorsam doğrudur, otur oturduğun yerde şeklinde bir e, baskı e, söz konusu oluyor. Buna da sosyal kapitalizm diyorlar. Bu o, çember içerisinde, onların çizdikleri bu alan içerisinde aslında bize hayat yok. Sadece birbirimizi yer bitiririz ve bunu da çok iyi yapıyoruz. Yani toplum, iktidar, muhalefet gerçeği hep birlikte sahiplenmek yerine hepimiz birbirimizin altını oyma ve bu ortaya çıkan sonucu siyasi ranta çevirmeye çalışıyoruz.
Bizi
Bakın her şeyin rantı oluştu. Bir de siyaset rantı var ve bu da giderek taraflar arası çatışma noktasına gelince de mafya tekniklerini kullanmaya başlıyorsunuz. Yani her taraf için söylüyorum bunu. Bir yanlış tek taraflı değil.
evet.
Evet.
Evet. Ee, Abdurrahman Bey, e, sizce dolar almak, e, özellikle hani işin bir de dini tarafını yorumlamanızı rica edeceğim. E, dinen caiz midir? E, emeklinin maaşını e, değer kaybetmesin diye dolara yatırması onun inancını zedeler mi? Ya da başka kapıları da açar mı?
Bakın, eğer siz kendinize güvenmiyorsanız, bu eğer yani bu bir defa temelde ahlaki olmadan önce realiteyle çelişir. Eğer kendi paranıza güvenmiyorsanız o zaman o parayı üreten değerler sistemine de onun yasaması, yürütmesi, yargısı, çünkü bu bir sistem. Orada muhalefet de değer kaybeder, iktidar da değer kaybeder. Yani paranızla birlikte herkes bir değer kaybeder. O sadece satın alma kapasitenizi değil, değerinizi, ülkenizin bayrağının saygınlığı, parasının saygınlığı, bunları eğer değerini düşürüyorsanız o devlette değer kalmaz.
Hı hı.
Ama turizmci de, ithalatçı da, ihracatçı da ihtiyaç duyduğu ham maddeyi dolarla alıyorsa elbette dolar üzerinden işlem de yapabilir. Eğer bir de şöyle, siz bunu sınırlandırırsanız bu paralar yurt dışına kaçar. Yani hele artık Bitcoin gibi blockchain tekniğiyle kripto paralar da ortaya çıkınca para fazla kurcalamaya gelmez.
Hı hı.
Patlar ya da kaçar. Çok kolay artık. Yani e, ve siz bunu ekonomiden çıkarttığınız başka bir değere dönüştürüp bunu da yurt dışına kaçırdığınız zaman ülkenizin biriken değerlerini heba etmiş oluyorsunuz.
Evet.
Yurt dışına yatırımcı bekliyorsunuz. Halbuki siz içerideki parayı kaçırmış oluyorsunuz. Bakın, eğer sizin paranız güçlüyse bir ülkede insanlar emekleri karşılığı karnını doyurabiliyorsa, haksızlığa uğradığında yargı üzerinden hakkını arıyorsa, arayabiliyorsa, o insanları kovsanız da gitmezler. Eğer bunlar yoksa, bağlasanız da durmazlar. Onun için parayı bir hak ölçüsü olarak, faiz en son riba, faiz de değil, riba en son haram kılınan e, hukuksuzluğu ifade ediyordu iktisadi. Çünkü o, o zamana kadar bazı düzenlemeler yapmanız gerekiyordu. Ama e, daha ilk baştan ölçüyü tartıyı doğru tutun dendi. Buna istatistik verilerini de sokabilirsiniz. E, buna bütün e, değerlerinizi, yani ölçünüzü tartınız. Sadece domates tartmak terazide değil, kantarı da doğru tartacaksınız. E, her türlü ölçümlemeyi doğru yapacaksınız. Bu sadece terazi ve metre meselesi değil. Eğer ölçüleriniz yanlışsa, bilgi yanlışsa hüküm doğru olmaz. Onun için de e, ma- maalesef bugün kimse kimsenin açıklamasına güvenmiyor. Çünkü e, herkes e, minareyi çalmaya karar vermişse onun kılıfını hazırlıyor. Rakamlarla yalan söylemek çok kolaydır. İstatistik verileri manipüle ederek, gerçekleri başka türlü ifade ederek birbirimizi suçlamaya kalkarsak sonuçta kim kime vurursa birlikte kaybederiz. Batan gemide birlikte batarız. Ama maalesef siyaset sorun çözme aracı olması gerekirken sorun üreten, güzel örnek, çünkü toplumun kaymağını teşkil eden kadroların bilim, siyaset, bürokrasi örnek alınması gerekirken maalesef çok kötü örnek oluyoruz. Bunun faturasını da hep birlikte ödüyoruz ve ödeyeceğiz.
Sayın Dilipak, yirmi iki Aralık tarihli hiperenflasyona hazır mısınız başlıklı yazınızdan bir bölümü ben izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum müsaadenizle. O yazınızda diyorsunuz ki hiçbir şey başından beri normal, kendi mantığı içinde ilerlemiyor. Enflasyon hırsızlıktır. Para kaybolmaz. Bu iş bir kumara benziyor. Birileri kaybediyorsa birileri kazanıyor. Asıl kazanan ve bu dünya ölçeğinde kaybetmeyen tek kişi kumarhane sahibidir. Bu e, kapitalist anlayıştaki e, kasa her zaman kazanır mottosunu mu paylaşıyorsunuz? Yoksa Türkiye'deki e, ekonomik yönetime bir eleştiri mi bu efendim?
Bu her şeyi içine alıyor. Bir defa e, Amerika'da çok yüksek enflasyon, tarihin en yüksek, ya o kriz dönemleri hariç en yüksek enflasyonlardan biri gerçekleşiyor. Orada da siyasi kriz var. İkincisi Alman ekonomisi Avrupa'da çok güçlüydü. Ee, Almanya'da da çok ciddi bir enflasyon sorunu yaşanıyor. Çünkü ekonomi rayından çıktı bu Covid sürecinde. E, bu o, paralar, yani euro ve e, dolar bütün dünyayı etkiliyor. Hele hele bir de sizin e, bünyeniz zayıfsa, bu tür e, dalgalanmalara karşı tekneniz e, çatırdayabiliyorsa, o zaman siz daha büyük ölçüde etkilenirsiniz. Yani hiperenflasyon tartışması Amerika'da başladı ve bu Avrupa'da devam ediyor.
Hı hı.
Bütün bu dolara bağlı sistemlerin tamamında gelecekte eğer Çin denizindeki kriz askeri çatışmaya dönerse, Doğu Akdeniz, Ege ve Batı Karadeniz'deki Amerikan, Avrupa, Batı, NATO güçleriyle Rusya arasında bir kriz çıkacaksa, bu ister istemez bir defa paradan kaçış altına yöneliş şimdi beraberinde getirecek. Üretim, pazar daralacak. Bu da hiper işsizlikte patlayacak. Bu da hiper enflasyonu kaçınılmaz kılacaktır. Burada bu krizin nasıl gelişeceğine bakmamız gerekiyor. Ha, ilk kırılanlar kimler? Kendi kendine yeten, yetebilecek olanlar, yani minimum seviyede de olsa kendi hayatiyetini sürdürecek olanlar kimler? En şanslı ülkelerin başında Türkiye geliyor. Ama mevzuat, bürokrasi, siyaset ve bilgi düzeyi açısından en kötü olan ülkelerden biri biziz. Yani maalesef bu anlamda zor zamanlarda birlik olamıyoruz.
Evet.
Çünkü dini, etnik, ideolojik, politik, felsefi, vicdani kanaat farklılıkları sürekli provoke ediliyor.
Efendim yazınızdan devamla e, yüksek kur ya da alçak kur, yüksek tansiyon ve düşük tansiyon gibidir. En tehlikeli tansiyon dalgalı tansiyondur. Dalgalı kur da öyledir. Hele bu dalgalanma manipülatörler eliyle yapılıyorsa birileri dalgalandırdıkları piyasanın bulanık suyunda balık avlamak istiyor demektir demişsiniz yirmi iki Aralık e, tarihli yazınızda. E, yirmi ve yirmi bir Aralık'ta ne oldu diye bir muhalefette büyük bir tartışma var. Acaba bu e, tartışmaya siz bir gönderme mi yapıyorsunuz bu cümlelerinizle?
Evet.
Yani piyasanın bulanık suyunda balık avlamak.
Yurt, yurt içi, yurt dışı, içerideki değişik fraksiyonlar, yani e, finans çevreleri ya da siyasi çevreler, herkes daha başında söylediğim bir rant, siyasi ranta dönüştürme. Yani kriz birileri için hem para kazanmaktır, hem siyasi e, arenada e, daha farklı bir pozisyona geçmek için e, kimin kaybettiğine bakmanız gerekiyor. Bu süreçte kimin kazandığına bakmanız gerekiyor. E, ve bu belirsizlik ortamında bilgi alamayan çevreler hep kaybeden taraf olur. Bilgi alanlar ne zaman alacaklarını, ne zaman satacaklarını bilirler. Zaten e, üç yüz doları olan Ayşe teyze herhalde götürüp bankaya üç aylık vadeye yatırıp oradan alacağı üç beş kuruşun hesabını yapmıyordur. Ama birileri e, kayıt dışı paralarını e, ki şahıs üzerinden, içeriden ve dışarıdan gelecek paraların bankacılık sistemine sokulması söz konusu. Ha bu bir takım kaynakların legal hale gelmesi, piyasada işlem görebilmesi açısından önemli değil mi? Önemli. Ama bunu başını sonunu bilerek nasıl, ne derinlikte yapacağımızı iyi hesaplamamız gerek. Yoksa krizi üç ay ertelemiş olmak fazla bir şey ifade etmiyor. Bugün yine dolar neredeyse on iki lira bariyerine geldi. Yani dün yüzde beş, bugün yüzde üç dört civarındaydı.
Hı hı.
Son durumu bilmiyorum, birkaç saattir bakmadım ama artık biraz <laughs> ne oluyor bitiyor diye sürekli herkesin gözü dolarım olduğu için ya da olmaması değil mesele. İnsan merak ediyor. Ee, bu bizi alıştırdılar. Önce ölüm istatistiklerine alıştık. Şimdi yoksulluk istatistiklerine alıştırılıyoruz bir bakıma. Çok da sağlıklı bir durum değil bu aslında.
Evet maalesef. Ee, yine aynı tarihli yirmi iki Aralık e, tarihli yazınızda diyorsunuz ki Sayın Dilipak, hale bakınca sanki birileri kaçtığını sandığı şeye doğru koşuyor.
Evet.
Aslında şimdi tövbe zamanıdır. Bu cümlenin e, bir adresi var mı? Tekrar ediyorum.
Evet.
Hele bakınca sanki birileri kaçtığını sandığı şeye doğru koşuyor. Ne demek istediniz Sayın Dilipak?
Kayıt dışı ekonomi diye bir ekonomi varsa, bunun sermaye grupları, iş adamları varsa ve bunun bu grubu Yerel yönetimlerde, merkezi hükümette dayandıkları gruplar varsa onlar buradan büyük karlar elde ettiklerini, siyasi pozisyonlarını güçlendirdiklerini düşünebilirler. Ama sonunda bu kaçtıklarını sandıkları şeye doğru onları yöneltecek.
Hı hı.
Toplumun şuur altı, feraseti ya da bu konuda karşılıklı suçlamaları onları çok zor durumda bırakacak. Yani neyi elde etmek istiyorlarsa onu kaybeder. Bu ahirette de böyle. Yani siz eğer dininizi menfaatinize dönüştürmüşseniz onunla cenneti satın alamazsınız. Siz eğer halkın güvenini kaybetmişseniz para kazanacağız diye o paralarınızı da koruyamazsınız. Bunun e, hukuk yoluyla aslında filtrelenmesi, kontrol edilmesi gerekiyordu. Sayıştay'ın denetimlerinin ciddiye alınması gerekiyordu. Bu herkes için e, doğru olandır ama hiç kimse bu doğru olanı istemiyor. Çünkü herkes kendi e, tezgahında e, aynı şeyi yapıyor. Bu burada da iktidar muhalefet ilişkileri toplum nezdinde çok hızlı bir güven kaybına sebep oluyor. Artık yani o hale geldi ki siyaset AK Parti'den korkanların C H P'ye, C H P'den kaçanların AK Parti'ye sığındığı e, bir limana dönüşüyor. Onlara umut olarak, gelecek olarak onların bilgisine, kadrosuna güvendiklerinden değil. Ha bu da çok sağlıklı bir şey değil. Herkes kendi kayıt dışını muhafaza etmek için kendine yakın birine işbirliğine gidiyor. Bu çok sağlıklı bir şey değil.
Hı hı.
Bundan e, Türkiye kazanmaz. Türkiye kaybederse hepimiz kaybederiz.
Ee, aslında şimdi tövbe zamanıdır demişsiniz. Ee, kimler için söylediniz bunu e, Sayın Dilipak? Kimler e, tövbe etmeli?
Bu, bu yağmayı, yolsuzluğu yapan herkes için. Bunlar yerel yönetimlerde de her yerde. Olmayan yer yok. Olmayan yer yok. Onun için hiç kimse bir diğerini suçlamak için tencere dibin kara, seninki benden kara. Ee, ve hatta bunlar e, iki adım gerisinde e, kendi aralarında ekranda tartışır gibi görünenler arka planda kucaklaşabiliyorlar birkaç halka arkasında. Çünkü bu tezgah böyle kuruluyor. Eğer tövbe edip vazgeçip bu çaldıklarınızı bir şekilde topluma iade etmezseniz Allah da affetmez bu toplumda. Ve tekrar söylüyorum, bu her kesimde var.
Evet efendim. Abdurrahman Dilipak, çok teşekkür ederiz. Ee, bu değerli yorumlarınızla, açıklamalarınızla yayınımıza yaptığınız katkı için.
Sağ olun.
Sizlere de teşekkür ediyoruz ee, sevgili Yeniçağ T V izleyicileri, ee, bu yayını beğenip paylaştığınız için. Ee, bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.